Arkadaşlar merhaba. Ee, son günlerde bu kilometre hatalarıyla ilgili çok mesaj gelmeye başladı. Bu kilometre hatalarını uygulamadaki bölümden bildirebiliyorsunuz. Ee, bunu görsel olarak da e, ekledim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Arkadaşlar, kilometre hatalarını şu şekilde görebiliyorsunuz. Uygulamaya geliyoruz, tıklıyoruz. Uygulama açıldığında üst menüden yardıma tıklıyoruz. Desteğe yazma yaz diyoruz. Sonraki duyuru geç diyoruz. Geç diyoruz. Açılan menüde en altta diğer var. Diğere tıklıyoruz. Ödeme sorunu bildirmek istiyorum. Tıklıyoruz. Burada açılan menüde en üstte hatalı olduğunu düşündüğünüz siparişin numarasını giriyoruz. Yani kilometre hatası olur, ne bileyim ücretli bir hata olur. Ya, yanlış düşündüğünüz bir şey varsa buraya o numarayı yazıyorsunuz siparişin. Ortadaki yere özetliyoruz durumu. Yani neyin hatalı olduğunu anlatıyoruz. En altta da dosya yükleye e, siparişin C C'sini al, aldığımızda dosya yükleye o C C'yi yüklüyoruz. Kaydet deyip gönderiyoruz. Bu kadar.